Mermiler içinde keser.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tokat atarak başladık. Yine sizinle videomuzda değişik videolar çekmeye başlayacağız. Bakın arkadaşlar. Kitap değil. Anam. Şurası acıdı. Bak şu sivri yeri görüyor musunuz? Oğlum ben ne yapıyorum? Arkadaşlar benim bir sürü telefonum gitti. 4 tane. Oppo A51 Samsung. Ay. Oppo A51 Samsung iPhone. Bir de şarjı yok. Bunu kaybetmedim ama babam elimden aldı. Bana bu iPad'i verdi. Lecane. Karşınızda dünyanın en şımarık kardeşi. Gel. Gel. <laughs> Bak. Bak. Koruma yapmış kendine. Bak. Bugün kardeşimin ağdasını sök. Oğlum nasıl yaptın lan? <laughs> Aa! Sus sus.
Olamaz ki.
Küfür yok.
Oo. Bu ne?
Biz kardeşiz sonuçta değil mi?
Ya. Bunu buradan nereden aldın?
Şurada.
Orada mıydı?
Hı hı. Evet arkadaşlar. Reklam atla lan.
Hani Hani küfür yoktu?
To. Küfür yok.
Lan dedi.
Lan küfür mü?
Küfür tabi.
Oğlum bak. Seni... Aa Uzi.
Abi inşallah Bu bant bitti mi?
Sen makinasın.
Bu bant.
Yok.
Nerede? Ondan istiyor. Şaka diyor. Ne canı canı.
Oğlum, Ya bu elmayı neden buraya koydun? <laughs> Bari hepsini yeseydin oğlum. Arkadaşlara bir tanışmadım. Bir merhaba de, merhaba, merhaba yap, merhaba, merhaba. El sıkışı. Tamam. Tanıştırayım. Eymen, siz arkadaşlar tamam.
Ne canı canı. Ben de getireceğim arabama.
Bununki de Lamborghini ya da Ferrari.
Ya.
Ben Ferrari diyorum, o Lamborghini diyor.
Arkadaşlar durun, Lamborghini mi?
Şurada da bak aküsü var ama ben aküsünü söktüm. Oğlum çok güzel araba oldu. Getir. Bu Lamborghini değil bence. Ferrari. Getir.
Ha, Lamborghini dur. Ama
Ben göstereceğim, ben kameranım.
Lamborghini arkadaşlar, değil mi? Lamborghini.
Neye benziyor arkadaşlar?
Yüzünü de göster.
İkisini de gösteriyorum. Hangisi daha güzel yorumlara yazın arkadaşlar. Altını da göster, arkasını da göster. Oğlum hep kameraya getirme. Bırak. Ha. Yan. Oğlum ben üstüne koyayım bari. Tamam.
Benim daha güzel.
Tekerini söktüm, o yüzden çirkin gözükebilir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Hani Tofaşlar şöyle yapıyor ya artık. Çıs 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 çıs.
Bu da ediyor.
Çıs çıs çıs. Tamam dur. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Hadi videonun sonunu böyle silah patlatarak yaz. Dur ben patlatayım.
Ben.
Görüşürüz. 3, 2, 1.
Boom!
Goodbye, red bye.